Evet, kampımızın beşinci gününün ikinci dersindeyiz. Üç önemli soru köküne daha çalışacağız. Şimdi hazır mısın? Hiç vakit kaybetmeden hemen derin nefes al, ver ve bana odaklan. Gelsin soru. Bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisi söz edilen sanatçının, yazarın, kişinin bir özelliği olamaz? Bakar mısın? Böyle son yıllarda sanki hiç çıkmamış gibi aman diyeyim, aman diyeyim iki bin yirmi altıda şuraya şöyle iki tane düşebilir. Tamam mı? Dikkat et. Bu soruda ekstra dikkat etmen gereken bir şey var. Bu tür soruların seçenekleri paragrafta doğrudan yer almayabilir. Çünkü soru kökünde geçen olamaz fiili olabilirin olumsuzu. Yani ne demek? Yorum yap demek. Yani yorumunu katman gerekiyor. Lakin şuna dikkat etmen gerekiyor. Yorum yaparken paragrafın sınırları dışına çıkmayacaksın. Hangisi bir özelliği olamaz diyor bahsedilen şeyin. Şimdi dört tane pardon beş tane seçeneğimiz var değil mi? Dört tanesi olabilir, bir tanesi olamaz. O zaman şu dördü birbirini destekler nitelikte olmalı. Bunu da göz ardı etme. Örnek soru gelsin. Bak şimdi hemen hatırlatmamızı da yapalım. Seçeneklerin değerlendirilmesi esnasında yorum yapma, mantık yürütme sürecinden yararlanırken paragrafta iletilen dışına çıkma. Tamam mı? Sınırları dışına çıkma. Evet, yorum yapman gerekiyor. Evet, bir çıkarım yapman gerekiyor. Ama paragrafın sınırları içinde kalman gerekiyor. Bu arada şimdi hangisi söz edilen kişinin özelliği olamaz diyor ya. Önce seçenekleri okuyabilirsin. İstersen parçayı okuyup sonra seçenekleri de okuyabilirsin. Burada pek fark etmez ama benim kendi alışkanlığım şu, tavsiye ettiğim şey şu. Bu tarz sorularda seçeneklere göz gezdirip ondan sonra parçaya çıkmak çok daha hız kazandıran bir yaklaşım ona göre. Şimdi bak, bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisi söz edilen kişinin bir özelliği olamaz demiş. Seçeneklere gidelim. Seçeneklerdeki vurgulara bakalım. Ünü yurt dışına taşan bir mimari zekaya sahip olma. Ünü yurt dışına taşmış mı? B'ye gel. Çağdaşlarına kıyasla uzun ve zorlu bir yaşam sürme. Çağdaşlarıyla kıyaslanmış mı? Buna bakacaksın. C'ye gel. Başarılı olduğu alanla ilgili herhangi bir eğitim görmeme. Olumsuzluk ekine dikkat et. Yapılarını gezip gördüklerinden yola çıkarak oluşturma. Birçok mimarı şaşkına çeviren bir beceriye sahip olma. Hemen gel. Türkiye'de ve dünyada mimarlık çevrelerinde adı efsaneye çıkmış bir estetik ustası Nail Çakırhan. Ha, Türkiye'de ve dünyada diyor. O zaman ünü yurt dışına taşmış mı? Taşmış. Bu özelliği olabilir. Gitti. Dünyanın en önemli mimarlık başarılarından sayılan Ağa Han Mimarlık Ödülü'nün bin dokuz yüz seksen üç yılı sahibi. Bununla ilgili bir şey var mı? Yok. Peki hiçbir mimarlık eğitimi ve proje bilgisi olmadan böylesi bir ödüle layık bulunmuş bir derviş. Dikkat et, eğitimle ilgili bir şey söylemişti. Nerede o eğitimle ilgili olan seçeneğimiz? Başarılı olduğu alanla ilgili herhangi bir eğitim görmeme. Bu da gitti. Ömrünün sonuna kadar dere tepe dolaşıp gördüklerinden hareketle. Bak burada bahsetmişti. Yapılarını gezip gördüklerinden yola çıkarak oluşturma. Bu da bir özelliği o zaman. Muğla ve yöresinde yaptığı yüzü aşkın ilginç ve özgün yapıyla mimarları şaşırtan Ne demişti? Birçok mimarı şaşkına çeviren bir beceriye sahip ama bu da gitti. B'de ne var? Çağdaşlarına kıyasla uzun ve zorlu bir yaşam sürme. Çağdaşlarıyla bu anlamda bir kıyaslama söz konusu değil. Bir sonraki soru gelsin. Bak şimdi bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisi sözü edilen sanatçının bir özelliği olamaz? Seçeneklere göz gezdirelim. Derleme eserlerde dahil olmak üzere birçok türde eser verme. Hayatının tüm dönemlerinde köşe yazılarına ağırlık verme. Bak bu çok önemli bir seçenek aslında. Bence cevap bu diyorum. Niye biliyor musun? Çok keskin bir ifade var burada. Yani hayatının tüm dönemlerinde köşe yazılarına ağırlık vermiş. Buraya bir işaret koy bence. C'ye gel. Herkesin yazdığı güncel konuları değil, kendi istediği konuları yazma, okura özgürlük vermeyi istediğinden, bak bu ifade burada vurgulu, dikkat et. Deneme türüne yakın yazma, gazete yazılarında okuyucuya farklı konuları farklı açılardan anlatma. Gel şimdi. Bu sanatçımız günlük gazetede yazdığı eleştiri yazılarıyla yerleşik yargılara nitelikli müdahalelerde bulunuyor. Böylece toplumsal kültüre katkı sağlıyor. Henüz kesin bir şey yok. Gazete okurunun üstünde durmadığı konuları gündeme getirirken sorgulayıcı düşünceyi, farklı düşünme biçimlerini gösteriyor. Buradan şuraya gidebilir miyim? Bak burası çok yakın. Gazete yazılarında okuyucuya farklı konuları farklı açılardan anlatma. Bu gitti gibi, tamam mı? Kesinleşecek birazdan, merak etme. Şimdi bakalım. Denemede edebi mantık içinde bir disiplindir ama o edebi türe yenilik, değişiklik getirme hakkını yazara veren bir türdür. Deneme kadar hiçbir tür okura özgürlük tanımaz düşüncesi yazılarının eleştiriden çok denemeye yakın durmasını sağlamıştır. Şimdi gel. Derleme eserlerde dahil olmak üzere birçok türde eser verdi. Bu değil. Okura özgürlük vermeyi istediğinden eleştirilerini deneme türüne yakın yazma. Evet. Bu da bir özelliği oldu o zaman. Peki deneme, eleştiri ve kitap tanıtma yazılarını yayınladığı gazete ve dergilerin yanı sıra derlediği çocuk öyküleri ve şiirler vardır. O zaman derleme eserler de dahil olmak üzere birçok türde eser vermiş mi? Evet. Bu da özelliği. Son yıllarda tümüyle gazete yazılarına ağırlık vermiştir. Bu yazılarının içeriği yalnızca edebiyatı değil, müzik, resim, sinema, tiyatro gibi farklı dalları da kapsamıştır. Hep en çok beğendiğini yazı konusu yapmış, sıradanla uğraşmamıştır. Dikkat et, sıradanla uğraşmamıştır diyor. Yani herkesin yazdığı güncel konuları değil, kendi konularını yazma. İşte bu da özelliği olur. B seçeneğine bak, hayatın tüm dönemlerinde köşe yazılarına ağırlık verme. Böyle bir şeyden bahsetmedi. Tüm dönemlerinde dedi. Dikkat et, bu keskin bir ifade. Bir sonraki soru kökü gelsin. Evet, yine çok önemli bir soru kökü. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz, ulaşılamaz, varılamaz? En sevdiğim soru köklerinden şimdi seçeneklere dikkat etmen gerekiyor. Hangisine varılamaz, ulaşılamaz, işte hangisi çıkarılamaz? Burada seçeneklerle çok fazla işim var. Nelere dikkat etmen gerektiğini tek tek söyleyeceğim şimdi sana. Bir tanesi çıkarılamaz değil mi? Ya da ulaşılamaz ya da varılamaz.
Diğerlerinin hepsi çıkarılabilir. O zaman bu cümlelerdeki vurgular aynı yönde olacak. Aynı şeyi vurgulayacak. Birbirini destekler nitelikte olacak. Cümlelerin ana düşüncesi birbiriyle paralel olacak. Cümlelerin konuya bakış açısı birbiriyle paralel olacak. Bu tarz sorularda ÖSYM'nin sorularında özellikle yani yüz soru varsa şöyle söyleyebilirim, yarı yarıya seçeneklerden eleyerek gidilebiliyor. Bu soru kökünden bahsediyorum. Tamam mı? Bak dikkat et, son yıllarda gelmiş. iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi beşte şuraya şöyle ikişer tane düşmeyeceğini kimse bilemez. Şimdi gel. Bu soru köküyle doğrudan konuya ve ana düşünceye bağlı olarak gelişen yan yargıların yer almadığı seçenek soruluyor sana. Ana düşünceye varılmak istenen hedef, yardımcı düşünce ise o hedefe ulaşırken kullandığımız araçlar olarak değerlendirmemiz metinle seçenekler arasında ilişki kurmanız açısından çok sağlıklı olacaktır. Notunu al. Burası çok önemli. Gel şimdi soru üzerinde konuşalım. Şu hatırlatmayı da hemen yapayım. Bu soru çözerken önce soru kökü, sonra paragraf, seçenekler şeklinde gidebilirsin. Ama benim sana tavsiyem soru kökünden sonra seçeneklere git. O dört yakın seçeneği bulmaya çalış. En azından bir seçenek eleyebilirsin. Bu anlamda çok önemli. Hem de parçayı anlamanı kolaylaştırır. Şimdi gel. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Dört tanesi çıkarılıyor, bir tanesi çıkarılamıyor. A'ya bakıyorum. Bir işi yapma eylemine geçmeden önce çok isteme evresi gerçekleşmelidir. Bir işi yapmadan önce olması gereken bir gereklilikten bahsetmiş. Çok isteme eylemi gerçekleşmeli diyor. Bir işi yapmanın yeterince istenmediği durumlarda o işten vazgeçilebilir. Bak A ve B seçeneği birbirini çok destekliyor. Birbirinin nedeni sonucu gibi bak. Bir işi yapma eylemine geçmeden önce çok isteme evresi gerçekleşmelidir. Çünkü böyle bir şey olmazsa ne diyor? O işten vazgeçilebilir. A ve B seçeneği birbirini eledi gitti. Kesinlikle doğru cevap olamaz. Peki C'ye baktım. İrade dışındaki düşünceler kişiye bazı olumsuz duygular yaşatmaktadır. Hmm, şimdi bilemiyoruz. Aşırı heyecanlanmak iradesiyle düşünmeyen kişilerin ortak sorunudur. Şimdi burada da irade var, burada da irade var ama başka yönlerinden bahsediyor, düşme tuzağı. E'ye gel. Potansiyeli engelleyen zayıf yönler tespit edilip güçlü yönlerle değiştirilmelidir. Şimdi melidir, malıdır. Evet, şuna bir dikkat et. Burada da bir gereklilik var, burada da bir gereklilik var. Demek ki bunlar birbirini destekleyen şeyler, muhtemelen E seçeneği de gidecek. Bakalım. Gel. Bir işe kalkışmadan önce içine onu yapma aşkı düşmeli. He, bir işi yapma eylemine geçmeden önce çok isteme evresi gerçekleşmeli. Gerekliliği gördün mü? A seçeneği gitti. Onunla ilgili içine aşk düşmemişse, bak B'ye geliyor, dikkat et. Düşmemişse o işi yapmaktan vazgeç, yoksa o yolculukta karşına çıkan her engel seni bunaltacak ve caydıracaktır. Vazgeçirecektir. Gitti mi? Gitti. İradenle mi düşünüyorsun yoksa düşüncelerin iradenin dışında mı şekilleniyor? Buna dikkat kesil. Bak irade ile ilgili seçeneklere bir dikkat et. İrade dışındaki düşünceler kişiye bazı olumsuz duygular yaşatmaktadır. Bakalım. İradesiz ortaya çıkan düşüncelere dalmak kişiye huzursuzluk, depresyon, kaygı getirir, unutma. He, irade dışındaki düşünceler kişiye bazı olumsuz duygular yaşatmakta. Tamam. Bu da çıkarılabiliyor. Devam ediyorum. Aksi durumda ise insan hayatını inşa edecek konulara yönelir ve bunları bilinçli şekilde işler.
İnsanın sahip olduğu en güzel ve en yaratıcı enerji heyecandır. Böyle olmasına rağmen çoğu insan kontrolü ortadan kaldırdığı için korkar heyecandan. Onlardan olma. Heyecanlanmak kötü bir şey değil diyor. Heyecandan burada bahsetti. Bakar mısın? Aşırı heyecanlanmak iradesiyle düşünmeyen kişilerin ortak sorunudur. Çok ters düşmedi mi? Değil mi? Ters düştü. O zaman cevap D. Devam edelim. Onlardan olma içindeki gücün açığa çıkmasını engelleyen zayıf yönlerini bul ve onların karşısına güçlü olanları çıkar. Potansiyelini engelleyen zayıf yönlerini tespit et. Güçlü yönlerle değiştir. Bu da direkt çıkarılabilir. Evet, çok tatlı yüzde yüz Ö S Y M formatında bir soruydu. Bir soru daha çözelim bununla ilgili. Gelsin. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine varılamaz? Dört tanesine varırsın, bir tanesine varamazsın. O yüzden seçenekleri çok iyi inceleyeceksin. Gel. Sadece kendini düşünen insanlar acınacak halde olurlar. Bencil insanların acınacak halde olduğunu söylemiş. B'ye gel. Bencil insanlar, yine ondan bahsediyor, dikkat et. Kendi çıkarları için başkalarına zarar verebilir. He, bak yine bencil insanlardan bahsediyor. Birbiriyle aynı yönde bir bakış açısına sahip. Muhtemelen de değil cevap. Gel C'ye. Kendi çıkarlarımızı bir kenara bırakıp toplum için daha çok çalışmalıyız. Bak ne kadar dışında. Gördün mü bu iki seçeneğin ne kadar dışında farklı bir yöne gitti. Peki D'ye gel. Bencillik ve açık gözlülük. Yine bencillikten bahsettik, dikkat et. Toplumu olumsuz etkileyen özelliklerdir. Başkalarına zarar veriyorsa zaten bu da aynı yönde gidiyor A ve B ile, değil mi? O zaman nedir? Toplumu olumsuz etkileyen bir özelliktir. E'ye gel. İnsan kendi benliği ve toplum arasında denge kurmalıdır. Şöyle bir şey olabilir mi? Bak bu da destekliyor. Topluma zarar verir, acınacak haldedir. İşte toplumu olumsuz etkiler. Yani o zaman insan kendi benliği ve toplum arasında denge kurmalıdır diyebilir miyiz? Bak şunlar birbiriyle ne kadar alakalı. Hocam C de alakalı değil mi? Bak alakalı ama parçanın sınırları dışında. Kendi çıkarlarımızı bir kenara bırakalım, toplum için daha çok çalışalım diyor. Şimdi çok keskin bir seçenek. Keskin seçeneklerden uzak dur. Bakalım. Karınca kendi çıkarında açık göz bir yaratıktır. Ama meyveliklerle çiçek bahçeleri için büyük bir yıkımdır. Kendi çıkarlarına çok düşkün kimseler de toplum için böyle zararlıdır. Toplum için zararlı olduğunu söyledik mi? Evet, tamam. Gitti B seçeneği. Sevginizi kendi benliğinizle toplum arasında dengeli biçimde paylaştırınız. Gördün mü? Kendi benliği ve toplum arasında denge kurmalı. Bu da kendi çıkarımı gözeteyim derken başkalarına kötülük etmeyiniz. Bak başkalarına zarar verebilir diyor. Bunu yapma diyor. Peki insanın bütün eyleminin ekseni kendi benliği olursa bu içler acısı bir durum olur. Acınacak haldedirler diyor. Bu da gitti. Tıpkı yer yuvarlağının durumu gibi gök kürede bulunan her şey başka bir odak çevresine dönerken yalnız yer yuvarlağı kendi ekseninde döner. Bak bencillik ve açık gözlülük toplumu olumsuz etkileyen özelliklerdir. Evet tamam, hepsinden bu da çıkıyor. Ama kendi çıkarlarımızı bir kenara bırakalım da tamamen toplum için çalışalım diye bir şey de geçmedi.
Dikkat et, parçanın sınırları dışında parçanın genel konusuyla alakalı genel bir doğru olabilecek seçenek buraya getirilebilir. Bu seni yanıltmasın. Peki gel bakalım. Çok tatlı bir soru kökü daha. Bu parçada X ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir diyor. Ha, şimdi bir şey var parçada, hangisinden söz edilmemiştir diyor. Aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiş? Yalnız burada tek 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 dikkat etmen gerekecek. Burada kelimeler çok önemli olacak. Şimdi bu soru kökünde paragraf okunduktan sonra konunun belirlenmiş olması çok önemli. Yani parçanın konusunu belirlemiş olman çok önemli olacak çünkü söz ettiği şeyi soruyor. Tamam mı? Dikkat et. Yazarın hakkında söz söylediği, bahsettiği varlık ya da kavrama ilişkin bilginin yer almadığı seçenek doğru yanıt olacak. O zaman nelerden söz ettiğine çok dikkat edeceksin. Aa bak, son yıllarda hiç bu soru kökünden çıkmamış. Bu soru kökünün diğer soru köklerinden çok bir farkı yok aslında. iki bin yirmi beşte buraya pat diye iki tane düşer. Aman diyeyim, dikkat et. Şimdi gel. Hatırlatma yapalım bak. Hangisine değinilmemiştir? Hangisinden bahsedilmemiştir? Hangisinden söz edilmemiştir şeklindeki soruların yanıtlarının herhangi bir yoruma yer vermediğini hatırlayalım. Tamam mı? Yorum yok burada. Direkt parçadan bulacağız. Peki bu parçada büyük piramitle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir? Yorum katma. Yorum kattığın seçenek tuzaklı seçenek olacak. Buna lütfen çok dikkat et. Şimdi seçeneklere bakalım. Yapım tarihinin kesin olarak bilinmediğinden, ha, hangi ülkenin sınırları içinde yer aldığından, kulesinin bin sekiz yüz seksen dokuza kadar insan yapımı en yüksek kule kabul edildiğinden, keşfedilen koridorun başka bulguların önünü açabileceğinin düşünüldüğünden, koridorun uluslararası bir araştırma ekibinin desteğiyle bulunduğundan, yani koridorun nasıl bulunduğundan. Gel. Dünyanın yedi harikasından biri olan Büyük Piramit, Firavun ya da Keops döneminde milattan önce iki bin beş yüz altmış civarında bir anıt mezar olarak inşa edilmişti. Dikkat et. iki bin beş yüz altmış civarında diyor milattan önce. O zaman kesin olarak bilinmiyor. Civarında dedi. Gitti. yüz kırk altı metre olan piramidin kulesi bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Paris'te inşa edilen Eyfel Kulesi'ne kadar insanoğlu tarafından inşa edilen en yüksek yapı olarak tarihe geçti. Bak böyle bir seçenek vardı burada. bin sekiz yüz seksen dokuza kadar insan yapımı en yüksek kabul edildiğinden gitti mi? Bu da gitti. Peki başkent Kahire yakınlarındaki Giza'da yer alan bu yapıda he, o zaman hangi ülkenin sınırları içinde yer aldığından da bahsetti. Çünkü başkent Kahire yakınlarındaki Giza'da yer alan bu yapı dedi. Bu da gitti. Gizli bir koridorun keşfedildiği bildirildi. dokuz metre uzunluğunda ve iki metre genişliğindeki tamamlanmamış koridor yapının ana girişinin arkasında bulunuyor. Mısırlı yetkililer koridorun piramidin yedi metre aşağısındaki ana girişi ya da piramitte henüz keşfedilmemiş başka bir oda ya da mekanı olan ağırlığını hafifletmek için inşa edilmiş olabileceğini tahmini dile getirdi. Şimdi dikkat eder misin? Bir şeyin düşünüldüğünden, tahmin edildiğinden diyor. Bakalım. Keşfedilen koridorun başka bulguların önünü açabileceğinden. Evet, bundan da söz edilmiş. Koridorun uluslararası bir araştırma ekibinin desteğiyle bulunduğundan söz edilmemiş. Bir soru daha gelsin. Gelsin. Çok güzel yüzde yüz Ö S Y M formatında bir soru. Ben bu soruya bayıldım.
Bu parçada uykusuzlukla ilgili aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir diyor. Bir vurgulara bakalım mı, seçenekteki vurgulara? Günümüzün en korkutan hastalığı olduğundan uykusuzluk. B'ye bak. Yaşa ve cinsiyete bağlı olarak değişkenlik gösterdiğinden, tek nedene mi birden fazla nedene mi bağlı olarak ortaya çıktığının bilinmediğinden, bir hastalığın belirtisi olarak da değerlendirilebileceğinden, kişinin yaşam kalitesini düşüren bir takım rahatsızlıklara yol açtığından. Hemen gel. Uzmanlar uykusuzluğun günümüzde artan bir sağlık sorunu olduğunu, uykusuzluktan şikayet edenlerin sayısının fazlalaştığını ve durumun ciddi hastalıklara zemin hazırladığını söylüyor. Şimdi günümüzde artan bir sağlık sorunu olduğunu, günümüzün en korkutan hastalığı olduğundan, işte en korkutan değil ama günümüzde günümüzün bir hastalığı olduğundan bahsetmiş. Bir devam edelim gel. Peki neden uyuyamıyoruz? Yediklerimiz, içtiklerimiz mi, stres mi yoksa bilinçaltımızdakiler mi uykumuzu kaçırıyor? Türk Uyku Tıbbı Derneği'nin çalışmalarına göre ülkemizde her yüz kişiden yirmisi uykusuzluğu belirti olarak, on ikisi ise hastalık olarak yaşıyor. Uykusuzluğun yaşla birlikte sıklığı artıyor. Uykusuzluk kadınlarda daha fazla görülüyor. Cinsiyetten bahsetmişti. Yaş ve cinsiyetten bahsetti. B seçeneğinden kesinlikle söz etmiş. Uzmanlar uykusuzluğun sadece bir belirti değil, hastalık olarak kabul edilmesi için en az haftada üç gün ve en az üç ay süreli olması, ayrıca dikkat bozukluğu, iş veriminde düşme, baş ağrısı gibi mutlaka bir gündüz belirtisinde bulunması gerektiğini söylüyorlar. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Kişinin yaşam kalitesini düşüren bir takım rahatsızlıklara yol açtığı uykusuzluğun. Evet. Peki tek nedene mi birden fazla nedenin bağlı olarak ortaya çıktığını bilinmediğinden? Evet, bunu söyledi değil mi? Peki bu da gitti. Bir hastalığın belirtisi olarak değerlendirilebileceğinden yine söylenenlerden bunu da çıkarıyoruz. Ama günümüzün en korkutan hastalığı olduğundan dikkat et, çok çeldiricili bir seçenek doğru cevap. Günümüzün bir hastalığı ama en korkutan hastalığı değil. Böyle bir şey demedi. Bu ifadeden dolayı A seçeneğinden söz etmemiştir diyoruz. Diğerleri zaten gayet açık ve net. Evet, kampımızın beşinci gününün ikinci dersini bitirdik. Peki ne yapacaksınız siz şimdi? Ben hemen söylüyorum size. Bu soru kökleriyle ilgili antrenman testlerinizi çözüyorsunuz ve arkasından kontrol testleriniz geliyor. Kontrol testlerini de çözüyorsunuz. Bu birinci ders ve ikinci dersteki soru kökleriyle ilgili kontrol testlerinizi de bitiriyorsunuz. Ödevinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra altıncı derse geliyorsunuz. Hadi bakalım tatlılarım, kolay gelsin. Seviyorum sizi.